Aztekler, mükemmel takvimi ve ürkütücü kurban ritüelleriyle bilinen bir medeniyet. Ama bu kurbanların ardında ne vardı? Dedikoduya göre binlerce insanı kurban etmelerinin sebebi basit bir batıl inanç değildi. Onlar dünyanın bir kıyamet döngüsünde olduğunu biliyorlardı. Bu döngü dört güneş olarak biliniyor. Onlara göre biz son ve en kötü döngü olan beşinci güneşteyiz. İddia, kendilerinden önceki üç uygarlık teknolojik olarak çok ilerlemişti ama ani bir felaketle yok oldular. Azteklerin sahip olduğu ileri astronomi bilgisi onlara bu felaket bilgisinden miras kaldı ve kıyameti ertelemek için bir plan yaptılar. Güneş tanrısını gökyüzünde tutmak için ona sürekli insan kanı vermek. En kötüsü Montezuma Cortes'i kehanetteki beyaz tanrı sandı. Çünkü kaderlerine karşı koyamayacaklarını biliyorlardı. Sizce Azteklerin kurbanları bir inanç mıydı yoksa korkunç bir felaketi erteleme çabası mı? Yorumlarda buluşalım.